Herkese yeniden merhabalar. Nurcan'ın Mutfak Aşkı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bir ay öncesinden kurduğum turşu oldu ve şimdi sesi dinletiyorum size. Nasıl dediğim kadar var değil mi? Bugün sizinle öyle bir turşu hazırlayacağız ki içine giren malzemeleri duysanız inanamazsınız. Şeker, sirke ve limon tuzu asla kullanmıyoruz. Ama tadına ve aromasına bakınca neden bu kadar özel olduğunu hemen anlayacaksınız. İçine kattığım bazı baharatlar öyle bir lezzet ve öyle bir doğal koruyuculuk sağlıyor ki turşu hem çıtır hem dayanıklı oluyor. Hem de damağınızda unutulmaz bir tat bırakıyor. Hazır olun. Çünkü bu tarifte küçük sırlar büyük fark yaratıyor. Hadi gelin birlikte adım adım yapalım. Turşuluk biberlerimi güzelce yıkadım. Karbonatlı suda beklettim. Şöyle bir yarım saat kadar. Güzelce tekrardan yıkayıp karbonattan arındırdıktan sonra şöyle top biberlerimin saplarını çıkardım sadece. Biraz da yeşil domates bahçede çıkmıştı. Onu da topladım. Çürük yerlerini aldım. Güzelce yıkadım. İkiye böldüm bazılarını. Bütün malzemelerim işte asma yaprağı mutlaka varsa kendi bahçenizden. Şöyle birkaç tane asma yaprağı güzelce yıkadım. Defne yaprağım var. Şöyle görüyoruz. Biraz maydanoz. Kişniş tane olarak yok evde, öğütülmüş koyacağım. Yeşil çay koyacağım. Tane sumak koyacağım. Tane karabiber koyacağım ve kaya tuzum. İçine şeker koymuyoruz. Sirke koymuyoruz. Sarımsağımı da hazırladım. Ve hemen tarifime geçiyorum. Biber kısımlarını sadece sap kısmını çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi sapları çıkınca zaten sap kısmının oradan su alabilir. O yüzden delik yapmamıza gerek yok. Sadece sapını alıyorum. Biberi almamaya çalışın. Şöyle 5 litrelik bir kavanozum var. Kola şişesi var. Yani plastiğe de koyacağım. Benim için fark etmez. Plastik bidonda, camda. Her ikisinde de koruyorum sürekli. Şimdi kavanozumun dibine şöyle birkaç diş sarımsak. Sarımsaklarını bu arada doğramışım. Bir çay kaşığı tane sumak. Bir çay kaşığı öğütülmüş kişniş. Kişniş tabii ki tane kullanırım ama evde olmadığı için elim altında öğütülmüş kullandım. Ve yeşil çay. Ondan da bir çay kaşığı. Şöyle 5-10 adet de karabiber. Şimdi bu baharatlar ne yapacak? Niye koyuyoruz? Baharatlar koruyucudur. Yeşil çay fermente olmasını sağlayacak ve ayrıca koruyacak ve turşumuzu kıtırlaştıracak. Koyduğum bu baharatların hepsi hemen hemen aynı.
Defne yaprağı da kıtırlık verecektir. Asma yaprağı da. Asma yaprağında bulunan bazı koruyucudur. İçerindeki tanen sayesinde turşu sebzelerinin uzun süre çıtır ve diri tutar. Fermentasyonu dengeler, laktik asit oluşumunu yavaşlatmadan turşunun bozulmasını önler. Aroması hafif, ekşimsi ve yapraksı aromasıyla turşuyu kendine has bir tat verir. Turşu etkisi sebzeleri hem daha diri hem kalır hem de turşunun dayanıklılığını artar, küfleme ve yumuşamayı geciktirir. Yeşil çay niye koyuyoruz? Antioksidan etkisi turşuda mikroorganizmaların kontrolünü destekler, bozulmayı geciktirir, doğal koruma sağlar, sirke kullanmadan yapılan turşuların ekşiliği dengeler ve turşuyu uzun ömürlü yapar. Aroması hafif ve çay aroması turşusu çok hoş bir derinlik katar, acımsı ve keskin bir tat bırakmaz. Ve şimdi suyumuzu hazırlıyoruz. 2 litre su koydum ve 4 yemek kaşığı tuz koyacağım. Bu arada ölçtüm. 2 kaşık 50 gram. 4 yemek kaşığı tuzumuzu koyduk. Kaya tuzu kullanıyoruz kesinlikle. Şeker kullanmıyorum, sirke kullanmıyorum, limon tuzu da kullanmıyorum. Şimdi bu koyduğumuz malzemeler zaten yeşil çay ve asma yaprağı turşumuzu çok güzel koruyup ve dayanıklılığını, tadını dengeler, dayanıklı olmasını sağlayacaktır. Sirkeye gerek kalmıyor, şekere de gerek yok. Tam yani eskiden böyle annelerimizin yaptığı, anneannelerimizin yaptığı o turşunun tadını alacaksınız bu turşumuzda. Şimdi tüm malzemelerimizi sırayla bir kıl biberden, bir top biberden, biraz yeşil domatesden doldurduk. Tuzumuzu ayarlayıp üzerine ekledik. Şimdi ağız kısmını önce şöyle önceden defne yaprağını koyayım. Defne yaprağı ne işe yarar? Antimikrobiyal ve mantar önleyici, turşuda kötü koku ve bozulmayı engeller. Aroma verir, baharatlı bir koku verir. Turşuya kendine has bir karakteri katar. Doğal koruyucudur. Turşunun suyunu berrak kalmasını ve fermentasyonun düzenli ilerlemesine yardımcı olur. Koku bozulmayı önler, lezzeti ve aromayı dengeler, harika olur. Bitti. Kapağımızı güzelce kapatıyoruz. Çok da sıkmamıza gerek yok. Günde bir defa kapaklarını açıp kapatıyoruz. Sevgili takipçilerim, kanalım daha geniş kitleye ulaşabilmesi için ve kanalıma destek olmak için abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve yorum kısmına küçük bir nokta, bir emoji bile olsa yorum yaparsanız çok sevinirim. Kim beni nereden izliyor, nereden takip ediyor? Siz turşularınızı nasıl yapıyorsunuz? Önerileriniz nelerdir? Benim bu yaptığım baharatlı turşu hakkında Fikrinizi söylerseniz, yazarsanız çok memnun olurum. Şimdi ikinci şişeme geçiyorum. Burada da plastik bir kap kullandım. Kesinlikle kullanıyorum. Yıllardır yaparım bu şekilde turşularımı. Cam bulunmuyor her zaman. Aynı şekilde doldurdum ve kapağını kapatıyorum. Videonun uzamaması için zaten yeterince uzun bir video oldu. O yüzden doldurma kısmını çekmedim. İlki dışında ilkini çektim. Sonrasını çekme gereği duymadım. Aynı şekilde istediğiniz rastgele dolduruyorsunuz zaten. Burada biraz maydanoz koydum önden. Sonra defne yaprağımı koydum. Önce suyunu koyup sonra asma yaprağı koyalım ki suyu dökerken rahat gitmiyor yaprakların üstünden. O yüzden önce suyu döktüm. Salamura suyumu doldurdum. Ondan sonra yapraklarımı yerleştiriyorum. Bu turşunun bu tarifiyle mutlaka deneyin. İnanın ki tadına bayılacaksınız. Çok lezzetli. Sirke ve şeker olmadığı için de hani eskilerde analarımız yapardı ya, o biberin tadı var bu turşuda. Bu turşuma sirke koydum. Şuraya gördüğünüz gibi rengi de bulanmış sirkeden dolayı. Ama şu ikisine hiçbir şey koymadım. Şeker de koymadım, sirke de koymadım. Denemiş olurum hem dedim. Bir bakayım nasıl bir farkı var diye. Kola şişesine de şeker koydum. Bir de semizotu turşusunu kurdum. Onu da bir takipçim istemişti. Onun için kurdum. İnşallah onu da başka bir videoda paylaşacağım. Şimdi her gün şöyle kapaklarını açtım. Biraz bekleyip sonra kapattım. Bu 3-4 gün devam etti. Sonrasında iyice kapatıyoruz. Artık açmıyoruz. Zaten suyu taşımaya başlıyor o arada. Siz açmasanız da açın demek istiyor. Ve turşum oldu. Şimdi şöyle üstündeki yaprakları alıyorum. Şu küçüğünü açacağım. Çünkü bir anda açtığımda şu an kalabalık değiliz. Bitiremeyiz. O yüzden küçüğünü açıyorum. Büyüğünü açmadım. Mis gibi kokuyor. Şu an turşunun gerçek tadı, inan ki o kadar güzel kokular var ki anlatamam. Bu top biberler de çok da acı değilmiş aslında. Çok da lezzetli olmuş. Bakar mısınız rengine? Rengi muhteşem olmuş. Kokusu, rengi şahane. Mutlaka deneyin. Mutlaka kesinlikle aynı birebir uygularsanız enfes turşu elde edersiniz. Şimdi size dokusunu da göstereceğim. Ben burada biraz sussam iyi olur. Kıtırlığını, çıtırlığını videonun başında zaten eklemiştim. Ama gene şöyle göstermek istiyorum.
Burada bir ısırık aldım ama inşallah linç edilmem gene. Çünkü daha önceki bir turşu tarifimde ısırdım ve onun çıtırlığını, kıtırlığını nasıl gösterebilirim arkadaşlar? Bunu yaptığım için herkes linç etti beni neredeyse. Lütfen biraz saygılı olalım. Bir yemek tarifi paylaşmak için de kalkıp da yalan söyleyecek değilim. Ve tarifimde sonuna gelmiş bulunuyorum. Başka bir tarifte, başka bir videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. İyi seyirler diliyorum.